iki vadinin hava sahası düşman dolu ve hayatımda gördüğüm en berbat hava. Tutunun, yaklaşıyorlar. Dikkat, dikkat! Aa! Ah! Jack, yukarı çek! Bir dört, burası merkez, duyuyor musun? Merkez, ben Nomet, duyuyorum. Pilot öldü ve galiba motorda bir sorun var. Uçağı kontrol altına aldım ama ben pilot değilim. Destek verin. Anlaşıldı Nomet. Yedek motorun çalışmıyor. İticileri zorlamamak için düşük irtifada kal. Askerleri USS Constitution'a hava araçlarıyla tahliye ediyoruz. Önünüzdeki dost birimleri görebiliyor musun? Olumlu. Güzel, onlarla kal. Seni vadiden geçirecekler. Bizim de kal Nomad. İlerideki kapta saldırıya uğramış denizciler var. Tahliye etmeye gidiyoruz. F-36 eskortları havalandı ve yolda. Tahmini varış süresi 5 dakika. <laughs> Anlaşıldı. Evet dostlar. Hoş geldiniz tekrardan. Nomet, yukarıda kal. Biz onları toplarken yukarıya göz kulak ol. Anlaşıldı. Düşman görüldü. Nomet, düşmanla çarpışmaya hazır ol. Tamam, indik. Nomet, bizi koru, yaralıları araca alalım. Ha, sadece füze atmayayım dur lan. <laughs> Yo. arkadaşlar. Aferin yani. Nomet, iyi iş çıkardın. <laughs> Gökyüzü temiz. Tüm birimler, hava sahası temiz. Yani Akış kolay gibi duruyor ama inanın. Nomad, dost birimlerle kal. Minnet kolay de değil. Nomet. Vadinin birkaç kilometre yukarısında bir tahliye noktası daha var. Topukla Nomad, bizi izle. Merkez, yükü aldık ve kalkışa hazırız. Hava sahasını temizle Nomad. O kuşları yani. yerden kaldırmamız gerek, tamam. Anlaşıldı. Şunu düzgün tut. Burası PC'den tam oynasak o gemişliyor. zaman tamam. Kal, Nomet. Buzdan uzak dur. Ama kumandadan oynaması gerçekten... <laughs> sıkıntı ya. 18'den 6-5'e. Orada hayatta kalan birini görüyor musunuz? Olumsuz. Güvenli kanallarda cevap yok. Geç kalmışız. Allah kahretsin. Bir sonraki tahliye noktasına ilerliyoruz. Lan! Anlaşıldı. Dur ya. Küre genişliyor. Solda kal Nomad. Buzdan uzak dur. Solda kal diyor. Solda hortum var ama. sekizden altı beşe. Orada hayatta kalan birini görüyor musunuz? Olumsuz. Güvenli kanallarda cevap yok. Geç kalmışız. Allah kahretsin. Bir sonraki tahliye noktasına ilerliyoruz. 3 kilometre doğuda. Anlaşıldı. Vadide yaralıları tahliye eden bir hava aracımız var. Havadan destek sağla tamam. Anlaşıldı merkez. Burası Akbaba 2-0. Acil hava desteği bekliyoruz. Dayan Akbaba yoldayım. Elini çabuk tut nomet. Kalkış için gökyüzünü temizle tamam. Merkez burada suladanmış kore cephanesi var. Constitution'a götürmeliyiz ama yükümüz çok fazla. Onlar alabilecek bir kuş var mı? Anlaşıldı 2-0. oraya gidin ve cephaneyi toplayın. Nomet gökyüzünü kontrol et. Anlaşıldı merkez. Nomet koru bizi. Tamam o da gitti. Ben çok hasar yedim ya. Akbaba 2-0 ben Nomad. Gökyüzü temiz. Anlaşıldı Nomad. Kalkışa devam ediyoruz. Tamam havalandık. Yardım için sağ ol Nomad. Kuşları uçak gemisine geri götürelim. Tüm birimler, ilerideki yolda saldırıya uğramış bir konvoy var. Destek sağlayabilirsiniz ama önceliğimiz bizim kuşları uçak gemisine ulaştırmak. Dikkatli olun, tamam. Anlaşıldı herkes. Düşman her yerde ama elimden geleni yaparım. Ya nişan alması niye bu kadar zor? Ha? Kusura bakmayın ya, gerçekten bu kadar kötü oynadığım için ben de şey de. Çok hızlı. Konvoyun her yerini sarmışlar. Zımbalayamıyorum. Bizimkileri burada benzetiyorlar. Lanet olsun. Konvoyun işi tamam çocuklar. Ama inanın oyun Ondan eski için şey olduğu şey için. Buradan çıkalım. Merkez çok... Herkes konvoyu kaybettik. Üsse dönüyoruz. Anlaşıldı. Çıkabiliyorken oradan çıkın. Nomad, evet, üsse dönüyoruz. Bizi Kıt bir oynanışı var. Rastiktir. parça oluyorlar. Hay aksi. Zavallıcıklar ya. Onlara artık yardım edemeyiz. Bu adadan hemen gitmeliyiz. <laughs> çıkabildiğimize inanamıyorum. İyi iş Nomet. 1.09'u uçuş düzenine dönüyoruz. 19 kilometreden geri sayın. Onları tek parça halde Tamam. Ne tamam? Hala ateş ediyorlar bir yerden. uçuş Nomad. Uçak gemisinden 20 kilometre uzaktasın. Gökyüzü temiz. Onları eve getirin çocuklar. Nomad, beni duyuyor musun? Uçak gemisine vardık. Yanında Probut ve Helena var. Sen neredesin? Duyuyorum Sayko. Yoldayım. Tahmini varış süresi 10 dakika. Elini çabuk tut Ahbap. Sana ufak bir hediye getirdim. <laughs> Okey. Oh, evet nişan alması zordu uçakla evet dostlar sanırım artık finale geliyoruz ee, bu bölümde burada bitiyor bir sonraki bölüm görüşüyoruz kendinize çok iyi bakın kalın.